Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün okula hazırlanıyorum. Size bir okula hazırlanma vlogu çekmek istedim. Tam makyaj yapacaktım. Kamerayı açayım dedim. Şalımı da henüz yapamadım. Güneş kremi süreceğim şimdi. Şöyle bol bol sürsem de iyi olur. Bunu yedireceğim. Çok yorgunum. Sınavımız var arkadaşlar. Ben de aşırı yorgun hissediyorum. Gerçekten. Gerçekten çok yorgunum. Hemen bir hayalete dönüşüyorum. Arkadaşlar bu arada izlenmem düştü. İzlenmelerim düşmesi bol bol video çekip atmayacağım anlamına gelmiyor. Hatta bol bol atmayı düşünüyorum video çekip. Tabii vakit buldukça atmak şartıyla. Bu telefonun bozulduğu videosunu sildim. Niye sorarsanız. Çünkü zaten telefonum bir kere bozulmuştu. Onun için bir video çekmiştim. Tekrar bozulmamış aslında. Ama bozuldu sanıyordum ben tabii o sırada. Arkadaşlar <clears throat> hemen yedi suratımı. Şimdi ben şöyle bir parlak bir pembe kullanmak istiyorum. The Mua Makeup Academy'nin pembe tonlu şimdiden şunu kullanmak istiyorum. Çok dikkat çeker. Şunu sürmek istiyorum. Evet, o gösterdiğimi süreceğim. Alıp gelse keşke biraz alamıyorum. Hava şartlarından dolayı niye gelmiyorsa arkadaşlar. Sabah uyandım, o kadar yorgunum ki, o kadar yorgunum gerçekten. Yani çok yorgunum arkadaşlar. Biraz bugün parlayalım. Uzun zamandır parlak parlak far paletleri kullanmıyorum. O yüzden bugün böyle parlak bir Far paleti kullanacağım. Far kullanacağım gözlerime. Göz makyajım bu kadar. Biraz orantısız olsun. Gerçekten böyle işte arkadaşlar, yorgunum. Şimdi maskara süreceğim. Hazırlığını alayım diye düşünüyorum. Ya da durabilir o. Alabileceğim bir şey değil büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar, şimdi concealer da sürelim mi? Bu kapatıcı concealer. Burada concealer yazıyor şurada. Kapatıcı da sürelim. Şöyle hafiften bir kapatıcı da sürsek bence bir şey kaybetmeyiz diye düşünüyorum şöyle. Hafiften hafiften. Gece gece geç uyuduğum için. Sizde de öyle oluyor mu? Gece geç uyuduğum için göz altlarım çok şey duruyor. Evet, kapatıcıyı sürdüm. Buraya bakın, bir de buraya bakın. Yani bir tık etkisi oluyor. Bir tık tık tık. Yavaş yavaş sürüyorum ki bu hızlı sürebileceğim bir şey değil o yüzden. Kapatıcımızı da Sürdük arkadaşlar. Daha düzgün duruyor şu an bence gözlerim. Evet. Allah'a geçiyorum ben hemencecik. Allık allık. Allık şöyle pembe tonlarda kullansam ya da mor mu? Şöyle pembe. Ha, bu da arkadaşlar highlighter gibi şu üstteki. Bu da şöyle şuralara falan. Aslında hem highlighter hem de şey olarak da kullanılabilir. Nasıl desem? Allık olarak da kullanılabilir. Yani bana göre etkisi şey gibi, highlighter gibi duruyor arkadaşlar. Sanki bu aynı highlighter, bunlar da bronzer gibi duruyor ama tabii ki hepsi allık arkadaşlar. Yani bana göre öyle duruyor ama. Şimdi şu renge geçiyorum. Yine o da allık. Yani allığın parıltısı gibi bir şey oluyor bence o. Dahiyane zekam böyle karar verdi buna. Dahiyane zekam. B1 Arapça gerçekten zor. Şu an yani tipimden de anlaşılıyordur. Çok zor arkadaşlar B1 Arapça. Bir de sınavı geçip geçmeyeceğim de yani belli değil ama yani elimden geleni yapıyorum ama gerçekten zor. <clears throat> İlahiyat hazırlık zor. Şöyle niye gelmiyor? Şuradan da highlighter'ı şöyle. Sade bir makyaj yaptım bugün. Aslında daha çok parıltılı bir makyaj yaptım. Arkadaşlar öyle işte. Şimdi rujumu seçeceğiz sizinle. <clears throat> Bunu mu sürsem, bunu mu sürsem? <clears throat> Yine böyle hafif bir şey ruja kaçabilirim. LYKD'nin Amsterdam Lip Gloss'u diyor. Amsterdam Lip Gloss'u şöyle.
Roma. Ha, ülkeler yazıyor. Amsterdam rujunu süreceğim şöyle. Makyajım en az 10 dakika, en fazla yarım saat sürdüğü de oluyor. Yani her şey içinde. Her şey içinde combo benim. <laughs> Her şey içinde işte uzun sürebiliyor makyajım arkadaşlar. <clears throat> Bunu alayım ben. Şöyle. Şöyle bir Beauty'nin parfümü. Gün prenses kız makyajı yapmış oldum bir yeni. Baksanıza arkadaşlar. Yani güzel olduk bugün. Prenses bir kız makyajı. Hemen bunu çektim arkadaşlar. Ben giderken yüklüyor olacağım. Siz de izlersiniz. Böyle yapalım bu şekilde. Şalım pek olmadı. Yine düzeltirim ama. Son 2 ay Türkiye'ye dönmeme. Böyle arkadaşlar. O zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip bildirimleri açıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Takipten de çıkmayın. Bol bol izleyin. Güzel yorumlar yapın arkadaşlar. Beğeniler yapın işte. Paylaşın arkadaşlarınızla videolarımı. Böyle. Çünkü daha güzel içeriklerle geri döneceğim için. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.